Merhaba arkadaşlar, ben Oktay. Hepinize arkadaşlar bunu videoyu beğenmeyi. Dur lan. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben bu sefer hepinize videoda karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Giresunspor kariyerine başlayacağız. Yes. Başardım. 10. deneyişim herhalde bu. Başardım. Evet, yaptım. Şimdi size öncelikle bir kadroyu göstereyim. Bakın, hiç kimseye satmadım, almadım. Kadro bu şekilde bakın. Ciddiyim, kadro bu şekilde. Bakın göstereyim. Hani bak, Ocak burada oynayabiliyormuş Allah'a şükür. Bakayım Hikmet Mikmet. Aynen. Sağ kanat Otoman. Şimdi arkadaşlar bu takımı aklınıza tutun. Ben muhteşem kadroyla geri döneceğim. Bakın tutun bu kadro aklınıza geliyorum. Bakın tutun. Hazır mıyız arkadaşlar? 3 2 1. Bekle dur, böyle değil lan. Gazı kaçtı. Dur. 3 2 1 1. <laughs> Kadromuz böyle oldu arkadaşlar. Tabii ki de ben daha göstermeyeceğim onu. Burada aldığım oyuncuları görebilirsiniz. Lee'yi aldım. Ya, kiralık bunlar. Şeydeyev, Cengiz, Yusuf Yazıcı, Ramil Aydın, bunu ben kiralamadım zaten vardı. Lewis Cook, Semedo ve Turney Hubbard'da geldi. Şimdi gördüğünüz gibi takım bayağı bir yaşlı bir şey arkadaşlar. Bayağı bir yaşlı. Ben birazcık bu yaşı indirmeye çalıştım elimden geldiği kadarıyla. Dizişimiz de bu şekilde arkadaşlar. Sağ beki yeni futbolcu arıyorum ama sağ beki daha kimseyi bulamadım. Sen asıl mevki neresi koçum burada oynuyorsun? Sen bunun mevkisi yok ki, Kulavas. Arkadaşlar bunu transferini size birlikte yapalım. SSA. Bu muhtemelen. Hemen kağıt sesi yapalım. Tiç. Ne gel bakalım. Türkü varsa bir türkünü alalım bunu. Kağıt türkü varsa. Ama belki de 1973 Savaş Polat, Onur Ural, Mehmet Kuruoğlu. Yok ya. Tamam. Gavur gelsin. Arkadaşlar bu arada ben maçta arkadaşlar şimdi oynamayacağım. Maçları sonucunu göstereceğim. Eğer maçta oynamak istiyorsanız da onu videonun altında belirtebilirsiniz yorumlarda. Ben maçın sonucunda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar Manisa Spor karşısında harika bir, muhteşem bir galibiyet aldık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şeyde var, Hasan Turan mı? Ne adını bilmiyorum onu. O attı bize de Tomic'imiz attı ve 2-1 bir şekilde galip geldik. Başakşehir'de oynuyor. Başakşehir kaç atmış? Aa, Akça kendi kalesine gol atmış. Şimdi zaten bizim birazcık onlardan hedefimizi düşürmemiz lazım. 40 milyon euro mu? Hacı sen ne ettin?
Bizim takımın değeri ne kadar ki? Merak ettim şu anda. Bir dakika genel bakıştan bakabiliyorduk herhalde. Zaten bizim 647 bin bütçemiz var. Bak abi Poy'u biliyor musunuz o kadar bütçe bunu bu arada? 40 milyon euro. Vallahi iyi paraymış. Şimdi arkadaşlar bizim oyuncularımız geldi. Şu kulübası bir Tiçe mi vardı bize? Kim almıştık? Ha bu. İnşallah orada oynuyordur. Oh. Sağ de tamam. Şu Hikmet abi kaç yaşında? 34 yaşında. Yuh. Ama tecrübe önemli. Tecrübe önemli takımda olacak tecrübeler. Nadir Çiftçi var. Asla almayacağım. Sadece Türk olsun diye aldığım bir insan. Neden sevmedim anlatayım arkadaşlar. Şey maçı. Ben hani eskiden de oynuyordum zaten. Başakşehir'i almıştım arkadaşlar. Avrupa Ligi çeyrek final. Seri penaltı atışları. Arkadaşlar penaltıyı dışarıya attı. Yani bitirdi beni o zaman. Ben de o yüzden almadım. Yani aldım ama kadroda oynatmayacağım tabii ki de. Anca şeyde sakatlanırsa oynayacağım ve Varan 40 milyona götürdüler. Yani Varan iyi gitti ya. 26 milyon değerlik adamı 40 milyona iyi kaka aldı Real. Recep Biler kiralık. Ay, ne kiralık lan? Emeklilik. Yuh. 35 yaşındaymış. Ne diyor? Fanatik. O gazete varmış. Ben bunu bilmiyordum. Recep Biler adlı oyuncunun yakın zamanda emekli olabileceğine dair bir haber yaptı. Eksikliğinin hissedileceğini düşünürsen transfer pazarında yerini alacak başka bir oyuncu aramak iyi bir fikir olabilir diyor. Zaten bizim as kalecimiz değil. Kasımpaşa maçı arkadaşlar. Ben yine videoyu burada durdurayım. Sonra maç sonucunda görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar yine bir galibiyet aldık. Yine Tomic, yine Şeydeyev. Harika bir takım olduk bence. Giresunspor olarak. Bakalım Başakşehir'ine yenmiş. Yetmez zaten Elazığ Spor'la yapıyor. Yani aralarında baya bir kademe farkı var zaten. Yani Fenerbahçe Eskişehir yenmiş. Beşiktaş Galatasaray berabere kalmış. Malatya'da Galatasaray'la berabere kalmış. Galatasaray Malatya ile berabere kalmış. Yani zaten takımdaki herkes emekli. Takım zaten resmen neydi denir? Huzur eviymiş. Huzur evi. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Herkes gidiyor. Bu arada böyle şuna bakmak istiyorum bir dakika. Aa, resmen hatıra var lan. Teklif yap diyeyim de bakın. 1,5 milyon euro. Senin eğer bonservisin elindeyse ben sana 3 milyon euro vermem. Hani tamam eyvallah Müslümanlarla ilgili bir şey yaptırmışsın ama sen. He bak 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 ne olaylar dönüyor futbolda bak. Şimdi Real Varan'ı kakaladı ya 40 milyona. Direkt Pogba yaptı. Çuh. 55 milyon 56 milyon euro iyi paralar dönüyor ha. Cidden fena paralar dönüyor.
Rize Spor'la maçımız var. Kardeş takımı sayılabiliriz. Çünkü Giresun herhalde Çaykur Spor Karadeniz bölgemiz olması lazım. Bir spor muhabiri balgam attım. <laughs> Bir spor muhabiri sıradaki maçın hakkında soru sormak için yanımıza yaklaşmış. Çaykur Spor Menajeri Karaman sizin takımınızın maça favori olarak başlayacağını söyledi. Bu değerlendirmeye katılıyor musunuz? Tabii ki de hayır. Kesinlikle onlar favori şaşırtmamızdan daha çok inancı olmasını beklerdim. Ben burada tabii ki takımdan yapmadım etmekten olduğumdan dolayı ne diyor konuşamıyorum ya. İki ezeli rakip maç yaptığında favori bir taraf olacağını düşünmüyorum deyip olayı hemen keselim. Gerginliğe gerek yok. Hazırlık maçlarınız arkadaşlar. Ben yine maçın sonucunu sizlere göstereceğim. Maç sonunda görüşürüz arkadaşlar. Çaykur maçını da kurtardık. Muhteşem bir futbol oynuyoruz kesinlikle. Yine Yusuf Yazıcı kurtardı. Trabzonspor'dan geldi. 61'de attı golünü. Vefalı futbolcu. Vefalı futbolcu adamın dibi. Evet, hemen her bölüm 3 maç yapacağız. Bu da 3. maçımız oldu. Evet, Pogba da gitti. Oba, şimdi sıra kimde? Manchester United'da. Arkadaşlar ise bugün hazırlık maçlarını bitirdik. Bir dahaki bölümde artık Allah nasip ederse tabii ki de maçlarına başlayacağız arkadaşlar. Lig maçlarına başlayacağız artık. Umarım bakın yani mücadele edeceğimiz takımı şöyle göstereyim. Yani Ümraniye Spor da güçlü bir takım. What the Yok artık arkadaşlar, bu size yemin ederim bakın her zaman böyle oluyor. Yani dediğim gibi arkadaşlar Allah nasip ederse artık lige başlayacağız ve ligde şampiyonluk istiyoruz. Şampiyonluk hedefimiz var. Her neyse gençler, kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla hoşça kalın. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.